Merhaba arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlerle sevdiğim okuma kitaplarımı anlatacağım. Arkadaşlar ilk olarak size söylemek istiyorum. Bugün 23 Ocak 2016. Bugün cumartesi. Dün karne aldık. 22 Ocak 2016'da karne alınıyor. Karne aldık. Gerçekten çok mutluyum. Ama bu arada çok video atacağım demiştim ama atamayacağım, kusura bakmayın. Çünkü kitaplarım, yani kitaplarım demeyeyim, hastayım. Kontrollerim falan var. O yüzden atamayacağım. Şimdi ilk olarak Saftirik Greg'den başlamak istiyorum. Saftirik Greg'in bütün serisi var. Bu serilerimden bir sürü beğendiklerim var. Ama en akıllı kalıcı şu A Kalbim ve Panik Yok kitaplarıydı. Gerçekten çok seviyorum. Ben bu kitapları aklımda kaldı. Bir sürü sevdiğim var ama bunlar gerçekten aklımda kalıcı oldu. Sizlerle bunun ikisini 18,5 bu. Bu da 18,5 liradır. Bu bir de kardeşimle başım dertte diye bir kitap var. Bu kitap gerçekten çok komik bir kitap. Mesela arkasında en gıcık özelliklerimle ablam filan yazıyor. Gerçekten çok güzel. Ve bunun fiyatı ise 18,5 liradır. Şöyle göstereyim, kardeşimin başım dertte. Sonra kolej günleri var. Şöyle. 15 öykü var. Şöyle büyük yazılı. Bunu da çok seviyorum. Haberiniz olsun. Gerçekten sevmemezlik yapmıyorum. 8 lira arkadaşlar bu. Ve Levent. Levent'i gerçekten 4. sınıfta okuyordum. Ama hala okumayı seviyorum ve okuyorum da. Levent'in hem Çanakkale'li olduğum için Çanakkale'yi aldım. Hem de arkadaşlar Rize'de aldım. Çünkü Rize'yi gerçekten çok merak ediyorum ve bizim Karadeniz'de Rize biliyorsunuz. Benim Karadeniz'de Batı Karadeniz'de yazlığımız var ve Rize ortada kaldığı için ben hemen Karasu'da yazlığımız var. Ben Rize'ye gitmeyi istiyorum ve bu sene inşallah gideceğiz. Ve Levent 5 liradır. Böyle göstereyim. Bu 5 liradır. Levent'in Rize'deki 5 liradır. Levent'in Çanakkale'deki ise 6 liradır. Şöyle göstereyim.
Şöyle gördünüz. Sonra Zeynep Cemali'nin Ballı Çörek Kafeteryası. Şöyle bir kitap. Gerçekten bu kitap da çok güzel ama roman bu. Roman. Ama ben bu kitabı gerçekten seviyorum. Niye seviyorum? Çünkü bu kitabı daha yeni bitirdim, haberiniz olsun. Şu an yeni bir kitap sizinle seçmeyi planlıyordum. Birazdan yeni bir kitap seçeceğim. Bu kitabı gerçekten çok seviyorum. <coughs> Bunun fiyatı arkasında yazmıyor ama benim hatırladığım üzere 10 lira, 15 liraydı bu kitap. Yeni aldığım için hatırlayabiliyorum. 15 liraydı bu kitap. D&R'dan bulabilirsiniz. Hepsini D&R'dan ya da kırtasiyelerden bulabilirsiniz. Arkadaşlar sonra Eyvah Annem diye bir kitap var. Şöyle. Gerçekten bu kitap da çok güzel. Ben bu kitabı da tavsiye ediyorum. Yazıları istediğiniz o şeyde yazabilirsiniz. 5. sınıfta, 6. sınıfta. Ben 5. sınıfta okuduklarım hepsi bunlardı. Arkadaşlar bunun fiyatı da yazmıyor ama bu fiyatı da hatırladığım üzere 10 liraydı bu kitap. Sonra Winx. Winx'i eskiden çok seviyordum. Hala seviyorum ama o kadar da değil. Winx'in Stella ile ilgili, Stella'nın <laughs> aşkı ile ilgili. Mesela şuralarda size isterseniz bir sayfayı hemen gösterebilirim. Şura böyle Winx'lerin özellikleri yazıyor. Hemen bu Winx'le ilgili bir projeniz varsa, yani proje olmaz da çizgi film karakterleriyle ilgili bir projeniz varsa Winx yaparsanız burada özellikleri yazıyor. Hemen göstereyim. Gerçekten çok seviyorum ama biraz hızlı okumanız lazım. Tamam, bıraktım. Bunun fiyatı ise 8 liradır. Şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bütün kitaplarım, sevdiğim kitapları size gösterdim. İsterseniz hepsini bir arada yine gösterebilirim. Şöyle sevdiğim kitapların hepsi bunlar. Bunların fiyatları gerçekten ucuz. Ve şöyle hepsi şöyle.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben Yağmur. Beğendiyseniz beğendim. Beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmanız yeterli. Arkadaşlar, alta kötü yorum yapmazsanız sevinirim. Beğenmediyseniz zaten beğenmediyseniz beğenmedim tuşuna basmanız yeterli. Beğendiyseniz ise yorumları alta yapın. Bir videomda gerçekten kötü bir yorum aldım. Ama bu yorumu sildim, göremezsiniz. Lütfen gerçekten kötü yorum yapacaksanız hiç yapmayın ve beğenmeyin tuşuna basmanız yeterli. Ama güzel yorum yapacaksanız lütfen yapın. Lütfen sizi kırmak istemiyorum ama lütfen yapmanızı istiyorum. Herkese görüşmek üzere. Bir dahaki videomda görüşürüz.